Bu oyunu alalım artık.
Ben daha kimseyi öldüremedim lan.
Bu sefer dürbünsüz geldi ya.
Bak şimdi nasıl içinden geçiyorum, iyi izle abi.
Tabanca daha iyi, tabanca daha iyi. Uuu, Desert Eagle. Uaa! Adam namluyor bana sıktı ya. <laughs> Üstündeki merdiven gibi bir şeyin üstündeydi en son. Bomba kuruyor bir yere. Lan yine çarp şeye çarptı. Drone'u kullanmak çok zor ya.
Arif geliyor Arif. Geldi senin katta Arif. Arif, Arif, Arif.
Tabanca, tabanca.
Ya abi nasıl sıkamadım lan?
Tabanca.
Vallahi tabancayı çekeydik alırdık ya. Lan nasıl nasıl öldüremedim lan onu?
Tabanca daha iyi ya. Bak o silah gelince o silah gelince tabanca çek ya, daha iyi.
Oha ben vurdum amına koyayım ya.
Lan! Arif beni savunma galiba.
Ben senin yanında mıydım ki abi?
Hava bozdu. üç iki oldu.
Kaybettik ya. Abi bir şey söyleyeceğim, dur. Bu oyun çok agresif oynuyorlar. Ben biraz daha sakin ilerleyeceğim. Böyle olmaz bu oyun.
Şu pencerelerden vurabilirsiniz abi birkaç adam. Ben de deneyeyim bakayım.
Çok fazla agresif gidiyoruz yani.
Ses geliyor sanki. Ya hadi canım ya. Nasıl ya? Benim vurmam lazım. Arif yanında diyor ben. Çatıda bir tanesi, çatıda. Çatı, çatı, burada, çatıda. Arkanızdan geliyor Arif, arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor. Adamsınız ya.
Aldım. <laughs> Ali parçalamaya çalışıyor Adana usulü. Güzel de, güzel de.
Güzel güzel.
Move, move.
Upstairs.
Adam burada bir yerde ya. Bomba sesi geldi.
Arkadan dolanmış.
Bombayı kurdu ama. Nereye?
Üst katta da Toto'ya dikkat abi, arkadan gelmiş. Merdivende, merdivende, merdivenden yukarı çıkıyor. Merdivenin tepesinde hepsi. Ali merdivenden içeri girdi.
Ya arkadaş.
Sen neredesin?
Ah!
Oyun kafa kafa gidiyor.
Hayır bizde abi. Hala bizde.
Bomba bize geçince biz avantajlı olacağız yine.
Ya onlar bomba kurmuyor ki.
Bize onlar bomba kuru, kurarlar ya.
Kurmuyorlar.
Biz bombayı kuracaklar diye rushlıyoruz ya.
Bir çattan araştırıyor direkt. Atlamıyor be.
Bombayı kuruyor. Alt katta mı?
Of kafasına çaktı.
Alt katta mı lan bomba?
Bir de bodrum var ha. Bodrum'a
Ya bu silah çok dandik ya.
Nerede?
Bodrum'da galiba bomba. Yok üst kattaymış.
Yok yok, ikinci katlı, üst katlı, üst katlı.
Üst kattaymış.
Aa lan adam burada.
Aynen. Üst katta. Bombanın dibinde herif.
Nereye gitti bu ya?
Merdivenin başında Ali. Çık oradan.
Of!
Merdivenin altında da var. Merdivenin altından yukarı geliyor. Sana doğru geliyor.
Nöbet tutmaya çalış. Biz nöbet tutalım. Yan taraf, yan taraf yürüyor.
Patladı ya.
Patladı.
Nasıl oldu ya? Nasıl kaybettik?
Tutamadık ya bombayı. Rush şey yapamadık.
Saniye yetmedim.
Hadi ya. Oo beşe beş oldu. Bak şimdi ortalık karışacak. Tabanca daha iyi. Tabanca daha iyi.
Ali merdiven kapısı dikkat.
Oğlum vurdum. Anasını sikeyim vurdum ya. Ha o da ölmüş tamam. Birbirimizi vurmuşuz. Arif aşağıda. Aşağıda çatı aşağıda çatı önünde çatı.
Ne lan çatı aşağıda önünde ne demek?
Çatı.
Nice nice.
Oğlum çatı aşağı diyeceğin arkandan giriyor desene kapıdan içeri.
Çatı, çatıda adam var. Ben çatıdakini dedim.
Ha. Beni şey vurdu galiba.
Yok ben adamı vurdum. Dışarıda.
Yok yok sen değil, kapıdaki vurdu abi galiba değil mi?
Ha işte beni beni vurdu, seni de vurdu aksine. Adam meydana koymuş bombayı ya.
Nerede oğlum bu? Aynen bahçede zaten.
Bizim adam hiç bombayla alakası yok gibi.
Bahçede zaten.
Adam pencereden şeye bakıyor. Bu da bir taktik ha. Bombayı meydana kur.
Güm. Gece oldu.
Gece modu zor ya.
Bomba bizde mi?
Biz hangi sıra var şu an elimde onu da göremiyorum.
Neyse evin içi ışıklı ya Allah'tan, ondan yana sıkıntı yok.
Hadi canım ya. Net vurdum ya.
Arkandan mı geldi? Nereden geldi abi?
Sağ, sağdan geldi. Doğduğum yerin sağından.
Oo, dışarı kurmuşlar. Çok kötü. Onu hayatta difüz edemeyiz.
Zaten pencereden bakıyorlar oraya. Taktikleri o.
Vurdum birine.
Bir
Dışarıda var biri.
Aynı taktiği yapıyor. İki kişi var burada.
Arkadaşım gerizekalı mısın? Niye bana fener açıyorsun ya?
İki kişi var burada. Bombaya bakıyorlar şeyden. Çatıdan. Üç kişi üç kişi çatıdan bombaya bakıyor. Dışarıdalar, dışarıda.
Yok abi gör göremiyorum kimseyi.
Şeydeler.
Ben çatıdayım da onlar da benim üstümdeler.
<laughs> Orta çatı gibi yer.
Aldık ama maçı. Onlar aldı daha doğrusu.
Bomba bizde galiba. Ha bende.
Kurun abi ortaya bombayı. Kurun abi ortaya bombayı.
Şimdi savun abi.
Çatıda çatıda. Bir de bombaya
İki
İyi vurdu ya.
gidiyor.
kişiyi düşürdüm.
Bombaya gidiyor. Bombanın yanında, bombanın yanında.
Bombanın dibinde. Bombada. Flash yaktım üstüne Ali.
Çat. Hoca geliyor, hoca geliyor. Yok, bombaya doğru gidiyor.
Ali ay, o da aşağıda bak, ışık yakıyorum üstüne herif.
Aşağıda aşağıda. Bomba. Vurdu mu ya?
Hacı bana da çok ışık yakıyorlar. Yok. Yetişir. Difuzlar.
Nasıl vuruyor seni ya direkt dönerek?
Vallahi hiçbir fikrim yok ya.
Dön bak. Koşuyordu, döndü, vurdu seni direkt.
Profesyonel oyuncu.
Ben acele ettim. O difuzlarken yapacaktım onu.
Ya adam seni bak. Atladı direkt vurdu seni ya. Çok tuhaf vurdu.
Bomba bende mi?
Bu sefer yemezler onu. Ha şimdi gelin de.
Ya.
Ge geberttik abi hepsini.
Adam çok yer, zor yerden vurdu. Bomba kimde?
Ya ben de yine.
Tamam abi, at meydana sen de kurup.
Tamam, ışık kim yaktı?
Acı yürü acı. Abi sağ ol abi.
Bak sen ya. Ulan hiç ıskalamadım ha.
Bunlarda hile var ha.
Adam nişan almadan drone'u vurdu.
Evet. Ve ben adama nişan alıp sıkmama rağmen adama gitmedi kanka.
Ne çabuk ya. Da oyun çıkalı şey oldu ki.
Yani o çok imkansız. Ben nasıl karşımda yani bahçedeydik.
Counter'da olur da belki bu oyunda olmaz değil mi?
Bu oyunda olur ya. Asıl bu oyunda olur.
Da bunda koruma yok ya, adam akıllı olabilir.
Bu oyunun PvE versiyonu çıkacakmış Unrecord diye. Tek kişilik.
Sarar.
O daha iyi olur.
Bu sefer de şey yok, beşim şey bomba yok. Tabanca daha iyi. Tabanca daha iyi.
Abi tek atıyor ya. Bahçede. Ben öldüm ya. Böyle bir şey yok. Böyle çok kötü oynadım.
Hoca gidiyordu yine.
Bahçede. Birisi. Bombaya geliyor biri. Öldü. Başka kimse yok bombanın etrafında.
Birini geberttim.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bombanın yakınında. İçeri girdi. Ali seninle karşılaşacak.
Yeah.
İyi karşılaşmadı.
Vurdum lan. O yüzden round bitti.
Ha.
<coughs>
Şifre de bir üç dört beş ha. <laughs>
Efendim hayatım. Ne için?
Çatıda. Çatıda. Şöyle Arif, Arif, Arif. Abi tam şeyde. Aha vurdu bizden biri. Tamam. Alt katta.
Ben bomba.
Arif. Alt katta. Bizim sayda geliyor. Alt katta. Bahçeye çıktı aynen.
İşi bitti onun.
Çatıda. Bizim site'de çatıda. İki kişi. Güzel. İkisini de vurdun Sadi abi.
Ben kendime öyle sıktım ki aynaymış o. <laughs> Ayna atıyorum ben.
Hayır.
<laughs> Aa, yok yok.
Ben de sen vurdun sandım.
Bir baktım karartı. Döndüm açayım aynaymış ya. <laughs> Bombayı biraz geçe ya sotu yere kurmaması lazım ya.
Aa, Ali gördün mü? Bir kişi de dışarıda.
Kaçıyor.
Heh. Solda solda bizim doğduğumuz yerin solunda.
Ali arkandayım.
Vurmam lazımdı ya.
<laughs> Pardon.
Çatıda çatıda bombaya bakıyor. Aşağı indi, iki kişi var çatıda. Bombaya gidiyorlar, bombayı kurtarıyor.
Kurtarıyor mu?
Evet kurtarıyor.
Ali bomba nerede? Ben de biliyorsun diye gidiyorum ben seninle.
Adam da adam da adam da vur. Kurtar.
Bir şey soruyorum. Sen niye benim peşimde geziyorsun ki?
Oğlum bombaya gidiyorsun diye peşine takıldım.
Burada burada bombayı kurtardı. Adam ölmedi ya. Vurdu bizim adam ama. Bombayı mey bombayı meydana kurmak lazım ya.
Ben vurdum da Ali sıkmadı ki.
Direkt açığa.
Oğlum karşımızdaki adama niye sıkmadın lan ben sıkarken?
Odamı ben sıktım lan. Öldü adam işte, on altıya dokuz oldum, on beştim.
Beni öldü.
Tamam seni öldürmüş olabilir oğlum. Önümde duruyordun. Sana mı sıkaydım amına koyayım? Soldan biri geliyor.
Karşıdan geçen biri var. Aynen.
Nereden sıkıyor ki?
Ali öldü, çatıda biri var.
Evet. Geliyor dipçi.
Düştü.
Abi Sadi abi sen orada kal, ben sana söyleyeceğim.
Yuvarlanıyor baksana.
Geldi sana. Oha nasıl vuramadın? Sadi abi altı geliyor, rushlıyor sana. Geliyor geliyor. Tamam Sadi abi tam altınızda da var.
Aynen.
Kim yok.
Abi tam altında şu an. Sağında altında.
Tam altında bak. Aa bak burada ışık yakıyorum bak.
Geliyor geliyor, öne geçiyor, öne geçti, öne geçti, öne geçti.
Bak burada ışık yakıyorum. Bak takip ediyorum abi.
Abi nasıl iyiyim abi?
Güzel.
Saniye kart yok. Şarjör değişmeye zaman yok.
<laughs>
Daha iyi adam aldım ha. Allah Allah
Aa bir Suriyeli biri geldi lan.
O Suriyeli.
Ya bombayı yine kırmadınız ha.
İki kişiyi aldım.
Oo. Aha bitti.
Bitti oyun.
Oyun oyun dondu.
Yok bu kazandık.
Bitti oyun. İşte böyle oynanır abi. Kardeş.